Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Skibidi Toilet oynayacağız. Tabi ben biraz oynadım. Her videoda böyle olmuyor ama biraz oynadık bu sefer. Şu an gördüğünüz üzere Speakerman. G-Man. Ulan G-Man ilk defa gördüm. Ya videoya başlayayım, G-Man geldi. Şansımı çıkarım. Şöyle bakın, G-Man'in özel gücünü görüyorsunuzdur. Ben Nova silah, evet, G-Man artık büyük kameraman yani büyük kamera. Uf, oğlum lan G-Man bu kadar zıplıyor mu? Lan buraya lazer atıyordum. Yoksa hayal kırıklığı oldu. Oğlum bir de bunun upgrade'ı var lan. Bunun upgrade'ını gönder. Bunu zar zor. Ulan bunun tipine tüküreyim. Bunun tipi. Evet, ultim füze attı. Dam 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 yes, yes dam dam yes dam yes. Anladık, dam dam yesiniz. Şimdi biraz daha füze atalım buna. Şart. Füze de bir cacık atmıyor ama neyse. Biraz şuradan hareket edemez. Oğlum sen niye bu kadar zıplıyorsun? Zıplayan çekirim. Um, ya bu zıplayan çekir ya, Allah beni gördü Allah. Allah'ım kaç kez. Bir füze çek. Aa, lazerin yanından geç. Şimdi biraz da dur, ben öldüreceğim ha. Oğlum adamın canını tüküreyim. Kim öldü? Ben öldürdüm. Dur şöyle bir şeye bakayım, yok tamam. Ulan bu ne oğlum? İşte inşallah. Ultimi kullanmayacağım şu an. Ya bir sen tuvalette. Niye burada iki tane Upgraded Cannon Titan var? Bu, bu.
Oğlum polis tuvalet. Sen orada bir şey yap. Giant Master Hulk her zaman gelmediğim için güçlü oldum. Oğlum Speaker'da ben olsam tek bayağı az vururum. Yani çok yani az az vuruşta indiririm demek. Şuna bir füze atayım ben ya. Ama dibinden iskeledi. Buradan mı öldük be? Şimdi buradan Silence Cameraman. Arkadaşlar amacımızı biliyorsun. Ya bunu çok seviyorum. Bunlar hep şu yeşiller, bunlara bin iki de alabilirim. Bu ne? Bunlar Bunlar da mı Robux? Oğlum her şey Robux. Dur ben bir silah alayım ya. Efsane ya. Silahımı. Bu ne? Yeni silah yeni ben. Ama ben yeni değil. Ee, sıkıştık sıkıştık. Oğlum niye tek kameraman ben? Bir tane de şurada. Onun dışında kameraman var mı? Ha varmış. Bir tane daha geldi. Onun biraz başka bir oyuna mı girsem diye düşünüyorum. Ya biraz başka bir oyuna girelim. Son füzemi atıyorum. Evet. Bu niye duvara kafa atıyor yanındaki? Duvara kafa atarak oyun. Bakalım ne oynasın. Bu ne böyle falan falan. Bu ne lan? elli birinci bölge Grimace Killer. Titan Savaş. Adam gibi bir oyun var mı? Bu ne? Skibidi kelime. Free Admins. Kaç kişi var şu an oyunda?
Aman geri gitsin Allah'ım. Bu arada vi- videonun videonun başlığını Skibidi Tuvalet'le ilgili koyacağım. Hiç adminle ilgili koymayacağım. Ben şu an niye böyleyim? Bunun elime ne geldi? Elime ne geldi? Ne? Dürü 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 dürü. Oğlum bu durmuyor. Ha durdu. La error verdi. Ha paraşüt açtım. Ama paraşüt. Nasıl ölmem ben? Bu ne şimdi? Bu ne? Bruh. O işini kim saldı? Hadi. Dı dırı dırı dı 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 dı. Ah şükür paraşüt çalıştı. Ha çalışmıyor. Ha. Aha da kaç. Aha şurada bir şey. Oğlum bu ne? Lan iskeletler benim. Lan hayatım çok renkli. Bu elime neler geliyor. Aa, bu cihazı çok seviyorum. Hemen cihazı göstereyim. O değil mi? Uh, kendi öldürme cihazı. Ben kendime sıktım bana. Öleceğim lan. Bir admin de bunu asla değil. Aha, süper. Bu ne işe yarıyor şimdi? Buna vurayım ben. Adamın içinden geçti. Uf. Lan bu ne? Bu ne lan? Uf. Uf. Oh my. Bunu zaten uf. Aa bu. Aha, dur ben şunu vurayım bir. Of vuramadım. Dur ben şunu vurayım. Dur ben şunu vurayım. Uf. İçinden geçiyor. Ee, kalkanım var ki kalkanım. Gel lan adam mısın lan sen? Bunu Bu ne diyor? Bana ne vurdu? Bana ne vurdu? Beni kim ne ne küçüldü? La bu ne? La bu ne? Gene o cihazı almışım. Oğlum kalkan varken ne sıkıyorum var? Bu ne lan? Videonun içine ettik.
Tamam mı? Bartu.
Daha on beş dakika var.
Bartu. Her şey tamam mı?
Hadi bitti.
Ya on beş dakikam daha var süremin bitmesi. Şimdi video çekiyorum bir de.
Ama soğuyacak. Soğuyacak.
Şimdi bakalım. Oğlum Roblox'ta bu kadar Grimace oynuyorum gitti. Dur bakayım bir. İnce Grimace'ı geç. Çamaşır simülatörü mü? Abi bunlar ne? Ya en berbat oyunlar bana mı kalmış affedersin? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne bu? Ne bu? Ne? Oğlum ne? Hmm. Savaş yazayım çıkar belki. Savaş. Dur, WhatsApp geldi arkadaşlar. Aa, WhatsApp değilmiş, tamam. Ya yanlış gösterdim gene. Tamam, savaş ne çıkarsın abi? Çark savaşı değil. Yeraltı savaşı da değil. Bu ne abi? Bu ne? İkidir oyunuma çıkıyor. Girdim. Abi ne sikibidi tuvaletmiş be. Açıl ve oyun açıl. Bu ne? Sen kimsin? Bu kim be? Skip. Tabii ki skip. Niye bekleyeyim ki, ne olacak? Evet, gene garibinden bir oyun. Bu ne abi? Fight ne? Hayır lan, benim yirmi gücüm var ama. Ne yirmi güçten yenebiliyor mu lan ben? Gir lan içeri. Hemen çalışayım. Şak şak şu of. Abi bu ne? Ben biraz kas yaptım.
Kas yapıyorum, kas yapıyor. S iki bir tuvaletmiş. Adeta ne? Şak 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 şuk şak. Şak şuk şak şak. Claim. Ben bunun gibi oyunlar oynuyorum ya.
Ben oturayım hemen, siz aç kalın. Hadi.
Bu ne lan freni?
Kiminle oynuyorsun ya?
YouTube videosu çekiyorum. Evet. Ulan dört yüz olmuş, haberim yok.
Kulaklar kızardı.
Bu ne kadarmış? O beş kazanış. Polis tuvaleti yenebileceğiz mi? Bakalım. Ya bu hayır yenemem ki. Abi yendi.
Girdim. Hadi Bartu bitir artık.
Yen.
on beş dakika oldu.
Gibi.
Bilmiyorum ne diyor. İki kere tereyağı aldım.
Hadi annem kapat artık.
Anne on üç dakikam kaldı. Bakıyorum.
Keşke. Patates aldım.
Arkadaşlar durun, ben bir pet mi açsam ya?
Patates mi? Hı.
Bir
Kahvaltıya kızartırız anne.
Maç pet açayım ya.
neyle kızartacağım ya?
He.
Boş ver.
Allah pet açacağım.
Haşlama yapsam.
Başka ne yaparız canım?
Bartu da seviyor haşlama değil mi oğlum?
Haşlama ne?
Haşlama patates tuzdan.
Hayır. Kız kızartma.
Kahvaltıda sabah yemez miyiz? Şimdi domates de doğrayalım mı? Kaldı.
Gerek yok bence domatesi.
Anneme dedim az önce de.
Hı.
Evet, tamamdır.
Hadi bak. Video çek.
Onunla işimiz bitti.
Patates şurada bir yerde.
Video çek.
Şimdi
Seninkini Bekir yapalım sen.
Şimdi Bartucuğum hadi. Bartu.
YouTube videosundayım anne.
Hadi oturun bir şey atıştırın.
YouTube videosunda.
Anne onlar cezve de veriyorlar.
Evet.
Soralım kahve için.
Yeni bir petim var.
Cezve. Kim?
Yeni bir petim var.
Onlar cezve de veriyorlar. Kahve yapın.
Yeni bir petimiz var.
Ha, verdiler. Ben alayım benimkini.
Biraz bunu dövelim.
Hadi, bu birisi Bartu'nun.
Salata Bartu'ya koyayım. Hadi oğlum. Bartu'ya
Arkadaşlar ben bununla bir 1K yapacağım. bir K.
Bartu masayı kaldıracağız oğlum. Hadi.
Şuradan biraz alalım.
Bol koydum. Ona bol koydum.
İyi. Tamam.
Bitirdim tereyağı.
Bir dikkat et.
Hadi ben aldım yiyeceğim tabii.
Hani YouTube videosundayım, biraz sessiz olun. bir K yapayım da. Yaptık aga.
Çatalların içine bir tane küçük çatal var.
Gel şimdi, gel gel senin ağzına.
Çok güzel. Bartu'ya.
Küçük çatal.
Yanına da tabak koydu bile bak.
Bu ne abi, bu ne kadar kolay ya.
Onu soyarsın.
Buna mı koyayım?
Bu ne abicim ya.
Bunu çökmüş o.
Orta onu nasıl güzel. O yirmi beş bin.
Ben başlayabilir miyim? İlacımı alacağım.
Hadi otur anne.
Geri gidip senden biraz daha çekeyim ben.
Oturun ya.
Şişini yapayım ya.
Biraz da seninle bir savaştım ne olacak? Biraz vursun. Bruh. Nerds gibi lan.
Bartu. Bartu lütfen.
Rabbit yapsam mı?
Bartu bitirebilir misin oğlum?
Yok. Anne YouTube videosu.
Bartu Ege.
Ve sürenin bitmesine on dakika var. Bekleyin biraz.
Hayır, şu anda başka işimiz var biliyorsun.
Bana. Ya on dakika var.
Başka işimiz var dışarıda.
Ya açıl. Ha, bu çıkmıştı. Zaten çıkmış, orada gözüküyor. Evet, iki petimiz var. Şimdi dört K'ya kadar çalışıyor. Bu bayağı veriyorlar lan. Bunlar işler. Bu ne? Claim. Da ben şuna bir bakayım, kamu tuvalet. Arkadaşlar videomuz on dakika sonra bitiyor. on beş K ne? Abi ben bunu istesem de yani bu ne? Lan ne kamu tuvalet. Daha ne tuvaletler var? Bu ne? The Boss Final. Rich gibi ondan ne? Bu ne? Starter.
Hadi Bartu.
Tamam. Petler yani güç vermiyor yani. Gücü al al al.
Tuvaletin yanına düşmüş.
Mesela gerçekte dört, bu üç dört veriyor.
Anlamadım.
Ama petler bunu on dokuz yapıyor. Bakın on dokuz on dokuz geliyor.
Ha, yere düştü. O da elini dolu ama duş, duş
Şak şak şak.
Yıkadım onu.
alırken düştü. Duş şeyi köpüğü.
Yıkadım onu.
Tamam, koy yukarı oraya bir yere.
Tamam, şaplak şaplak şaplak. Uf, efsaneyim ya. dört K geli dört nokta beş. Şimdi sonra bu üç, bak mesela bu iki veriyordu.
Hadi Bartu. Bartu.
Bu üç veriyor, bu dört veriyor ama biz ne kadar alıyoruz? Petler sayesinde.
Bartu.
O yani o şuna bak. Dur biraz şuna geçeyim ben.
Hadi mi?
Hadi annem.
Tamamlasana.
Dakika var, süremin bitmesine bir sabır et. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şak şak şak. Bu yirmi dokuz veriyor abi.
Tabak.
Evet. Evet, yeni petimizi de aldığımıza göre. Tamam ya, artık yenerim diye düşünüyorum. Ben buna geçebiliyor muyum? Yok, bu on yedi koysu.
Anne sen kendini aldın mı?
Bu ne lan? Ama tuvaleti çabuk yeneceğiz. Bu ne? Sen ne kadarmışsın? Ha? yüz yirmi beş kolay. Yeni pet açalım. Ben bakmıyordum az önce. Abi çok kolay bu. Bir de yirmi beş istiyor ya. Şunun noob'luğuna bak. Bir tane daha yaparsam. yüz yirmi beşmiş. Ne? Abicim bu ne? elli artı istiyor. Bunlar Robux'u, bizim Robux'a işimiz yok. Penguen geldi. Equip best dedi. Equip best. Lan boku. Lan boku ne? <laughs> Goku değil mi lan bu bok? Tamam, biraz daha. Çalış. Ha, bir de bir şey daha bakacağım. Sen ne kadarsın? Bir de sonra nereye gideceğiz? Ha, burada.
Hayır hayır köşeli olan. Hayır anne.
kırk bir K mı? No.
O yüzden koy istiyorsan.
Arkadaşlar bu videoda bunları yapamayacağım. O yüzden videoyu şimdi bitireceğim. Ben süreme bir altı dakika daha devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizinle beraber güzel bir video çektik. Görüşürüz ve bye.